Türkiye milli takımı diyorlar. Milli voleybol takımı diyorlar. Bu şampiyon olmuş. Nerede nasıl şampiyon olmuş bilmiyorum. Şampiyon olması da beni ilgilendirmiyor. İsterse onlar dünyanın birincisi olsun. Dünyada değil de bütün gezegenlerde, uzayda, güneş sisteminde her yerde birinci olsunlar. Şimdi tövbe estağfurullah, frene basmak zorundayım. Bir de onlara diyorlar ki en yetkili isimler dahi filenin sultanları diyorlar. Tamam mı? Bunlar filenin sultanları değil, memleketin yüz karaları. İstersen bu konuşmamdan dolayı beni efendim içeri tıksınlar. Kardeşim sen bacağını efendime söyleyeyim bilmem bütün kıyafetini kısaltarak, bütün vücudunu teşhir ederek, yani ya Türkiye'den bilmem kaç tane kadın yani çırılçıplak sanki bir vaziyette orada top oynuyor. Yani düşünün, Osmanlı zamanında yani hiçbir zaman Avrupa'da belki güzellik yarışması yapılıyor. Osmanlı zamanında hiçbir zaman güzellik yarışması denen bir şey yapılmamış. Ama ne zaman ki Osmanlı yıkıldı, ondan sonra güzellik yarışması adı altında Türkiye'den de aday gönderiyorlar. Türkiye'den de aday gönderiyorlar. Keriman Halis denen bir tane kadın Türkiye'den aday gidiyor. Ve jürinin önünden mayoyla beraber geçiyor. Ve jüri o geçtiği zaman onu ayakta alkışlıyorlar. Diyor ki biz efendim savaştık, cephede savaştık, orada savaştık, burada savaştık. Efendime söyleyeyim, biz belki tam olarak galip olamadık ama şu kadının, Osmanlı'nın torunlarından birinin bizim önümüzden mayoyla geçmesi bizim Osmanlı'ya karşı bir galibiyetimizdir diyorlar ve bunu ayakta alkışlıyorlar. Dün o Keriman Halis oradan geçtiyse ve onu birinci yaptılar. Bugün de aynı şekilde bizim kızlarımız, tamam mı, orada yarı çıplak soyuyorlar ve bir de voleybol adı altında, müsabaka adı altında, spor adı altında o namuslarımızı olabilir kardeşim, çok çok affedersiniz. Amerika'nın takımı üstünde hiçbir şey olmadan Avrupa'nın takımı bilmem ne yapar olabilir. Ama bir Müslüman memleketi olarak birileri çıkıp orada yani sanki Müslümanları temsil eder, Türkiye'yi temsil eder. Yani bugün Türkiye milli takımı dediğin zaman seni de beni de hepimizi temsil ediyor. Böyle bir ahlaksızlık olamaz. Ve onun içinde de ne var? Eşcinsel bir tane kadın var o takımın içinde ve eşcinselliği, LGBT'liği ön plana çıkarıyor.
Ondan sonra da filenin sultanları oluyor. Ben öyle bir sultan kabul etmiyorum kardeşim. Namus eksiği bir sultan kabul etmiyorum. Ne filenin sultanı ne beni temsil edebilir ne benim memleketimi temsil edebilir. Ve yetkililer de kalkıyorlar bunlara efendime söyleyeyim övgüler. Yapmayın kardeşim, yapmayın. Yani alnı secdeli insanlar olarak Müslüman, yani sen onu belki kötüleme, yani sen onu övmek zorunda da değilsin. Ahiretini yerle bir edersin. Yarın bir şey yüzünden Mevla Teala Hazretleri belki de seni yerle yeksan eder. Kıymetli dostlar. Ve bir tane de judocu mudur bilmem karateci midir kız, kapalılar şimdi meşhur oldu, bir de kapalı kız judo yapıyor bilmem karate yapıyor. Bırak kardeşim ya. Yani spor yapıyorsan da hiç kimseye görünmeden göstermeden kendini bütün namahremlerin orasında orasını burasını sallayarak bırakın bu işleri ya. Bırakın bu işleri kardeşim. Müslümanca yaşayın. Ashab-ı kiramın hanımları, Resulullah'ın hanımları, torunları, kızları böyle mi yapmış ya? Efendim cennette müjdelenen insanlar, ashab-ı kiram onların devamı. Osmanlı bizim ecdadımız kung fu yapar. Tamam, sen hareket yapabilirsin. Kimsenin görmediği yerde, evinde veyahut da sade kadınların olduğu yerde sen yap hareketini, spor yap, kung fu öğren, tekvando öğren. Ama erkeklerin karşısında, bütün televizyonun, dünyanın karşısında, ondan sonra da çıkmış başörtülü bir tane yine sporcu o kadın takımı överek diyor ki kimsenin diyor cinsiyeti veyahut da tercihi diyor ilgilendirmez. Herkesin diyor yaptığı spora bakılsın. Kapalı bir kız onları övüyor. Sen de aynı zihniyettesin. Arkadaşlar bir toplumun zihniyeti bozulduğu zaman bunun kapalısı, açığı, şunu bunu fark etmiyor. Herkesin kokuşmuş bir şekilde zihniyeti bozuluyor. Önemli olan bizim o zihniyeti muhafaza etmemiz.